Spora başlamak ve bazen de başlayıp onu sürdürmek gerçekten çok yorucu ve kafa karıştırıcı olabiliyor. Birçoğumuz spora başlarken başta biraz çekiniyoruz, korkuyoruz veya bazılarımız spor salonuna kayıt oluyoruz, hatta yıllık ödemesini yapıyoruz ama onu sürdürmekte zorlanıyoruz. Benim amacım bu videoda çok kafa karıştırmadan hem karşılaşacağınız şeyler konusunda sizlere yardımcı olmak, pratik yollar önermek hem de bunu keyifle sürdürmek için gerekenleri birazcık ifade etmek. Benim hikayemden de bir örnek verecek olursam ben aslında spora başlamaya hep hevesliydim ama o zamanlar çok internette bilgi de yoktu. Spor salonu imkanları da çok fazla yoktu bundan 12-13 sene öncesi. Okulumun spor salonu vardı, bir de belediyenin spor salonu vardı. Belediyenin spor salonu biraz daha iyi imkanları vardı ve o anki heyecanımı ve tabii ki endişelerimi göz önünde bulundurarak burada samimi bir sohbet yapmak istiyorum. Tabii pratik olarak da size şunu yap bunu yapma gibi çok basit şeyler söyleyeceğim. Her şeyden önce sizi gerçekten tebrik de etmek istiyorum. Çünkü spora başlamak, bunun üzerine kafa yormaya çalışmak hakikaten bu hayattaki en değerli şeylerden bir tanesi. Birçok bilimsel çalışmaya göre kariyerimizde ilerlemek veya daha fazla para kazanmak buradaki kazanımları bize vermiyor bile. Sadece sağlıktan da bahsetmek istemiyorum. Hakikaten bize katacağı özgüven, bize katacağı enerji, spor eşsiz. Maalesef tabii biraz sektöre de dönüştüğü için aynı zamanda hayat özellikle de Türkiye'de her anlamıyla kolay olmadığı için korkmak, endişe sahibi olmak, bazen böyle salonları gezip oraya girmek yerine ya evde mi çalışsam demek, bunu da çok iyi anlıyorum. Hani işin insani tarafına ilk başta değinmek istedim arkadaşlar. Ama sizi temin ederim. Ya ben bir yayıncı olarak söylemiyorum bunu. Gerçekten bir vatandaş olarak söylüyorum. Spor hayatımda yaptığım en değerli şeylerden bir tanesiydi ki eğitimde önemli tabii ki. Doğru eşi bulmak da çok önemli şeyler. Çok şükür bunlara da sahibim ama spora başladığım için hakikaten minnettarım ve çevremdeki insanlar da benden sonra buna başladılar. Onlar da çok memnun oldular. Bunu bir aradan çıkaralım ve sizi tebrik edeyim. Şimdi biraz daha işin teknik kısımlarına girelim. Tabii spor salonunu, evde çalışmayı, ne yapmamız gerektiğini, ilk antrenmanlarımızı veya beslenmeyi falan da konuşacağız ama önce şunu da sorabilirsiniz. Yani ben ne beklemeliyim? Bu sporu yapıyoruz da ne olacak? Hayatımızda ne değişecek? Gerçekten birincisi spor, özellikle de ağırlık kaldırma süper sağlıklı bir şey arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü'nün de zaten bu konudaki bakış açıları çok değişti. Artık herkes ağırlık çalışmayı öneriyor. Doktorlar ağırlık çalışmayı öneriyorlar. İşin bu taraflarını zaten birazcık siz de duymuş olmalısınız. Ama ben tam olarak burada nasıl görüneceğim diyorsanız gerçekten sadece ilk 2-3 ay içerisinde bile birazdan anlatacağım basit şeylere odaklanarak, çok kendinizi de yormadan, keyif de alarak 5-6 kilo kas kütlesi kazanabilir ve 5-6 kilo yağ kütlesi kaybedebilirsiniz. Bu ne anlama geliyor? Bu rakamlar şu an çok bir şey ifade etmese de, hatta ya aynı kiloda mı kalacağım deseniz de arkadaşlar, vücudunuzun görüntüsünde, sizin enerjinizde inanılmaz değişiklikler yapacak. Fiziğinizin duruşunda da ciddi değişiklikler yapacak ve bunlar sadece girdiğiniz ilk 2-3 aydan bahsediyorum. Ve biz bunları bazen göz ardı ediyoruz. Hani her gün bunları işte koçluk yaptığımız için, videolarda anlattığımız için, ama ben bunları yaşadığım zaman gerçekten kendimi harika hissetmiştim. Ve herkesin böyle hissetmesini sağlamak için bir şeyler yapmak hakikaten büyük bir keyif olur bizim için de. Bazen mailler atıyorsunuz, sayende şunlar oldu bunlar oldu diye. İnsanın bazen gözleri doluyor. Neyse, duygusala da çok bağlamayalım. Kısacası aklınızda bir şüphe varsa bu kesinlikle değer, bunu söylemeliyim. Ama önce şu spor salonu meselesini ortadan çıkaralım. Spor salonu özellikle metropollerde bazen kolay bulunuyor, bazen kolay bulunamayabiliyor. Herkese de aynı imkan olmayabiliyor. Spor salonuna gitmemiz gerekiyor mu? Buna benim yanıtım kesinlikle evet. Eğer spor salonuna gitme imkanınız varsa, çevrenizde, yakınınızda spor salonuna gidebilecek bir imkan varsa bunu değerlendirin arkadaşlar. Peki spora başlamak ve fit olmak için hangi spor yapmalıyım? Yani koşsam, yüzsem ya da ağırlık kaldırsam hangisi daha iyi olur? Burada arkadaşlar birçok sebepten bahsedebiliriz ama gerçekten özellikle hayat tarzımızda daha sürdürülebilir ve daha kolay olanı hem de en iyi faydaları sağlayan, aslında en de basit olanı ağırlık kaldırmak. Bu ağırlık kaldırmak kendi vücut ağırlığımız olabilir, dumbbell'lar olabilir, spor salonu olabilir. Buna birazdan geleceğiz ama bir yüzme tesisine örneğin gittiğinizde bazı sezonlarda gitmek zor olabilir. Kışın yüzme yaptıktan sonra örneğin hasta olabiliriz. Veya her zaman o tesisi bulmak kolay olmayabilir. Dışarıda çıkıp koşacak düzgün bir parkurumuz olmayabilir ya da hava şartlarından dolayı bundan etkilenebiliriz. Ama bunların da ötesinde ağırlık çalıştığımız zaman vücudumuzun her bölgesini stratejik olarak kaslandırabiliriz, güçlendirebiliriz. O bölgedeki bazı rahatsızlıklarımız, sakatlıklarımız varsa bunların tekrarlanmasını önleyebiliriz. Zaten dikkat edin, nasıl bir spor yaparsa yapsın sporcular da sakatlanmamak için spor salonuna girip ağırlık çalışıyorlar. Bu yüzden ağırlık çalışması kontrol edilebilir de olduğu için, çok düşük riske de sahip olduğu için doktorlar tarafından da artık bolca öneriliyor. Ama nerede ağırlık çalışacağım? Spor salonuna gitmek istemeyebiliriz. Bu konuda bazı çekincelerimiz olabilir. Benim yıllardır her taraftan insana da koçluk yapmış birisi olarak tavsiyem, eğer evinize yakın, imkanınız da olan bir spor salonu varsa oraya gidin. Hatta gerçekten imkanınız varsa ve tercih hakkınız varsa daha kaliteli olanı, daha iyi ekipmanlara sahip olanı, daha ferah olanını tercih edin. Burada en teknolojik ekipmandan şundan bundan da bahsetmiyorum aslında. İhtiyacımız olan çok fazla ekipman da yok. Birçok durumda birçok kişiye çok iyi programlarda yazabiliyoruz. Yani AĞIRSAĞLAM app var mesela bizim ücretsiz. Orada da birçok çözüm bulabilirsiniz. Kastım o teknik çözümler ve makineler değil. Kastım sizin kendinizi daha rahat hissettiğiniz, kendinize ait hissedebildiğiniz, güvende hissedebildiğiniz bir yer bulmanız. Birçok durumda insanlar çekinebiliyorlar. Ben de bunlardan bir tanesiydim. Ya işte çok zayıfım, insanlar beni yargılar mı? Ya da çok kiloluyum, insanlar beni biraz böyle hor görür mü? Spor salonunda insanlar hepsi böyle sağlam duruyor. Özellikle de bazı steroidli insanlar oluyor. Bunlar profesyonel sporcu olabilir ya da olmayabilir. Çok böyle spora takık görünüyorlar. Bunlar böyle ortamı bozar mı diye de düşünebiliyor birçok insan ve biz bu şekilde mailleri de inanın her gün alıyoruz. Ama sizi temin ederim, insanlar dışarıdan korkutucu da görünse spor camiası içerisinde özellikle yeni başlayan insanlara karşı her zaman bir pozitif ayrımcılık vardır. Yani siz gidip saçma sapan bir şey yapsanız daha insanlar tutup size gülmezler. Hatta yardım istediğiniz zaman herkes size, o en toksik insanlar bile size keyifle yardımcı olabilirler. Bu onların egolarını bile okşar. Dolayısıyla bu konuda korkacağınız gerçekten hiçbir şey yok. Herkes kendi işiyle ilgilendiği için de spor salonu böyle temizse, yani kendinizi rahat hissediyorsanız, çok böyle kalabalık saatlerde ya da çok yoğun bir cime gitmiyorsanız hakikaten bundan çok memnun kalacaksınız. Ve ben kimseye duymadım ki bundan dolayı pişman olsun. Yani spor salonuna giden insanlar genelde baştaki o korkuyu biraz üzerine gittiklerini çok rahat aşabiliyorlar. Ve tabii bütün aletler, dumbbell'lar, şunlar bunlar böyle üstümüze üstümüze gelebilir bazen. İnsan kendini kötü hissedebiliyor. Ya ben hakikaten o zaman tabii yaş olarak da biraz küçüktüm ama spor salonuna gittiğimde böyle soyunma odasında bile çekiniyordum. Hani o dolabı nasıl kullanacağımı bile bilmemek biraz böyle kendini kötü hissettirebiliyordu. Ama bunlar çok hızlı geçiyor. Bunlardan dolayı ertelemek bence büyük bir vakit kaybı olabilir. Ama bütün bunlara rağmen spor Salonuna gitmek zorunda mıyım derseniz aslında zorunda da değilsiniz. Buraya kadar anlattığım şeyler birazcık hani tavsiye niteliğindeydi. İmkanınız varsa, çevrenizde düzgün salon varsa tavsiye ediyorum. Ama birçok farklı hayat tarzı da gördüğüm için bazen çevrenizde iyi bir spor salonu olmayabiliyor, olan çok pahalı olabiliyor, belediye opsiyonu gibi şeyler de olmayabiliyor ya da olsa da onlar çok kötü olabiliyor. Dolayısıyla evde çalışsam olur mu? Hemen size reçeteyi söyleyeyim arkadaşlar. 20 kiloya kadar dumbbell, kadınlarda belki 10 kiloya kadar da ilk başlarda yeterli olabilir ama almışken 20 kiloya kadar ayarlanabilir dumbbell almanızı tavsiye ederim. Direnç bantları 15 kilo, 25 kilo diye reklam değil yani para almadık ama tavsiye ediyorum. Yıllardır da öğrencilerimize önerdik. Decathlon'dan bunları uygun fiyatlı ve kaliteli bir şekilde alabilirsiniz. Hakikaten ben o sektörde de üretim yapmış birisi olarak söylüyorum. Decathlon'un ürünleri genelde gayet iyi ve rekabetçi fiyatlar. Yani bizim bazen üretimlerimiz onlardan pahalı olabiliyordu. Dolayısıyla hani bir reklam olmasına gerek yok. Size faydası olduğu için bu iki ekipmanı alabilirsiniz. Bir tane direnç bandı alabilecek imkanım var diyorsanız da bence 25 kilo olanı alabilirsiniz. O renkler falan sürekli değiştiği için o konuda bir şey söylemek istemiyorum. Eğer imkanınız varsa da bir tane ayarlanabilir bench sehpası alabilirsiniz. Bu da birçok hareketi yapmanızı sağlar. Eğer bunu alacak ya da evin içerisine koyacak bir imkanınız yoksa o şimdilik önemli değil. Ama böyle düz uzanabileceğiniz bir düz bench sehpasına benzer bir ekipman varsa, bazen böyle tabureler oluyor, bazen puflar oluyor. Bunlar da bir süre sizin işinizi görür. Şunu vurgulamak istiyorum. Evde aldığınız ekipmanlar bazen bir senelik spor salonundan bile daha pahalı da olabilir. Her ne kadar ucuz opsiyonları alsanız bile onu aldım bunu ettim diye ya da evde imkanınız da olmayabilir ama hani gerçekten evde yapmanız gerekiyorsa bu ekipmanlarla çok iyi programlar yapabilirsiniz. Biz bunlarla beraber birçok insanı çalıştırıyoruz. Bunlar varsa iyi programlama yapılabilir diyoruz. Hatta hiç bizden koçluk almanız bile şart değil. Doğrudan AĞIRSAĞLAM app'i indirerek sadece bu ekipmanlarla çok iyi programlamalar da yapabilirsiniz. Alternatif hareketler de bulabilirsiniz. Kasa tıklayın. O kasın için hareketler yüklenince filtrelerden tıklayın. Orada elinizdeki ekipmanları seçin. Bütün opsiyonları göreceksiniz. Biz bunları sürekli güncelliyor ve geliştiriyoruz yani. Bir hareket varsa AĞIRSAĞLAM app'te de var ve ücretsiz. Spor salonu imkanınız yok. Bu ekipmanlarınız var. Harika. En iyi gelişiminizi elde edebilirsiniz. Ama spor salonuna gitme şansınız varsa, iyi de bir salon varsa, yani rahat rahat oraya gidebiliyorsanız bence onu yapın. Çok da şey yapmayın. Çünkü çevrenizde insanlar spor yapıyorsa sizin de spor yapma olasılığınız çok daha rahat olacaktır yani, bunu da söyleyeyim. Peki nasıl ağırlık çalışacağız? İlla bir personal trainer'a mı ihtiyaç var? Ekmeğini buradan kazanan birisi olarak söylüyorum. Hayır, illa bir personal trainer'a gitmek zorunda değilsiniz. Bakın, giderseniz faydalı olur. Bütçeniz varsa zaten her şeyi uzmanına bırakın. Hayatta ilerlemenin yolu budur. Ama kendinizi illa herhangi bir insana, hatta bizim videolarımıza bile, bana bile mecbur hissetmeyin. Çünkü ağırlık çalışması herkes içindir. Şu yalanı bir ortadan kaldıralım arkadaşlar. Ağırlık çalışma aman kendi başına yapma sakatlanırsın. Bakın bu propaganda yapılıyor ama sizi temin ederim. Kendi annemden babamdan bahsedeyim. Ben anneme babama dumbbell'ı veriyorum ve ellemiyorum. Bana sorarsa o yardımcı oluyorum ama onun dışında ellemiyorum ve bu insanlar hayatları boyunca öyle barbelle falan çalışmış insanlar değil. Hatta annemin birçok rahatsızlığı da vardı. Ağırlık çalıştığı zaman bu ağrıları falan ortadan kayboldu. Terminatör oldu. Niye ben böyle konuşuyorum? Bu söylediğim sorumsuzca değil mi? Arkadaşlar Çünkü ağırlık çalışması için öyle çok özel bir eğitime falan ihtiyacınız yok. Sadece birazcık makul ve mantıklı harekete ihtiyacınız var. Tabii ki bir bilinen sağlık sorununuz varsa doktora gideceksiniz, muayene olacaksınız. Ya bahsettiğim şey böyle bir şey değil. Ama siz gayet sağlıklı bir insansınız. Yolda yürüyebiliyorsunuz, koşsanız koşabiliyorsunuz. Niye ağırlık çalışması için birine ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsunuz? Çünkü ağırlık çalışmanın çok riskli, çok böyle tehlikeli olduğunu zannediyorsunuz. Ama sizi temin ederim, bilimsel çalışmalar son yıllarda o kadar bizi rahatlattı ki artık ben utanıyorum yani insanlara ya şu hareketi yapma yanlış falan. Evet, yanlış hareket yapabilirsiniz. Bu sakatlık riskini biraz artırabilir. Sizin bir probleminiz varsa bunu biraz körükleyebilir. Ama bunlar her zaman bağıra bağıra gelir. Hiç ağırlık çalışan bir kişi üstüne başına ağırlığı düşürmediği sürece ya da aşırı saçma sapan bir şey yapmadığı sürece bir anda sakatlanmaz. Bu konuda insanlar çok panik oluyorlar. Gerçekten o yanlışı yapmak yarın sizin doğruyu yapmanız için zaten bir ön adımdır. Bırakın tadını çıkarın. Aa, dumbbell'ı böyle kaldırın, şöyle kaldırın. Bir problem yaşarsanız vücudunuz zaten direkt onu size söyler ve zaten onu kaldıramazsınız. Gerçekten bu konuda artık şu kaygının ortadan kalkması gerekiyor. Biz yeni videolarımızda artık öyle yapma böyle yapma diye insanları korkutmayı da kesinlikle bırakıyoruz. Zaten hiçbir zaman böyle bir amacımız yoktu. Ama böyle algılanabildiği için açıkçası artık iletişimi tamamen değiştiriyoruz ve diyoruz ki ağırlık çalışın. Tabii ki düzgün çalışırsanız kaslarınız daha iyi gelişir. Tabii ki düzgün çalışırsanız birazdan söyleyeceğim basit antrenman programlaması taktiklerini yaparsanız sakatlık riskiniz düşer. Ama sizi temin ederim ağırlık çalıştınız diye öyle bir yerleriniz patlamaz, çatlamaz. Şu etapta bana güvenmemiş olabilirsiniz. Kendinizi rahat hissetmek ya da daha hızlı sonuçlar almak için tabii ki kendinizi geliştirmelisiniz. Ama bilinen bir sağlık sorununuz yoksa, örneğin bir bel fıtığınız yoksa veya doğrudan acı hissetmiyorsanız korkmanız gereken öyle çok bir şey yok. Bol bol yanlışı yapın. Zaten o yanlışı yapma esnasında tabii ki AĞIRSAĞLAM app'e bakacaksınız. Ha orada böyle yapınca doğru diyor. Böyle yapmış da böyle yapmaya biraz yanlış diyor. YouTube'da ara sıra merak ettiğiniz şeylere bakacaksınız. Buranda bir ağrı oluştu dediğiniz zaman da biraz onu araştıracaksınız. Üstüne düşeceksiniz. Haftalar boyunca yanlışları yapmaya devam etmezseniz zaten korkacak bir şey yok demektir. Çoğu durumda. Tabii ki her zaman sakatlık riski hayatın her alanında mevcuttur. Siz bence beni anladınız. Bu konuda daha bilinçli olmak istiyorsanız tabii ki AĞIRSAĞLAM app'i indirebilirsiniz. Aynı zamanda AĞIRSAĞLAM egzersiz rehberi ya da egzersizlere buradan başla diye çok güzel bir oynatma listemiz var. Tamamen ücretsiz. Onu da bu videodan sonra geçip izlemeye başlayabilirsiniz. O size temel hareket modellerini öğretiyor işte. İteceksin, çekeceksin, çömeleceksin, eğileceksin. Zaten 4 tane hareket modelimiz var ve bütün hareketler bunların etrafında şekilleniyor. Bir süre videoları izleyerek veya kendiniz deneyerek zaten bunları anlarsınız. Ücretsiz Ağırsağlam'daki programı da yaparsınız. Hangi kasınız ne kadar çalışıyor onları orada görürsünüz. Hareketlerin doğruları, yanlışları ve temel bilgileri zaten oradan çok hızlı bir şekilde öğrenirsiniz. Bunlar için artık YouTube'da saatler harcamanıza gerek dahi yok. Ama ardından şu sorular mutlaka gelecektir. Mesela haftada kaç gün çalışmalıyım? Hemen yanıt vereyim. Haftada 3 gün ağırlık çalışması, yani bir gün çalış, bir gün dinlen, bir daha çalış, bir daha dinlen, sonra bir daha çalış, sonra 2 gün dinlen. Pazartesi, çarşamba, cuma. Çok iyi kas geliştirmek için gayet yeterlidir. Ben çok profesyonelim. Yarışmalara hazırlanmak istiyorum. En iyi şekilde gideceğim. Hadi pazartesi, salı ara verdin. Perşembe, cuma yaptın. Hafta sonu 2 gün ara verdin. Bundan sonrası yani 5 gün, 6 gün, 7 gün çalışmak, profesyonel bir sporcu değilseniz veya bir koçunuz yoksa kendi başınıza bile size Belki zarar bile verebilir. Bunu sadece sizin için söylemiyorum. Bunu tecrübeli sporcular için dahi söylüyorum. En iyi sonuçları aldığım yarışmalara hazırlandığım dönemlerde ben 3 gün 4 gün çalışıyordum. Çünkü ağırlık çalışmasındaki kazanımlar için yapmamız gereken süre aslında azdır. Yapmamız gereken şeyler limitlidir ve dinlenmek için de gereken çok fazla süre vardır. Başka sporlarda başka olabilir. Bir koşucunun, bir yüzücünün farklı gereksinimleri olabilir. Ama ağırlık çalışmak, kas geliştirmek, güçlenmek ve sağlıklı olmak için yapmanız gerekenler aslında sadece bu kadar. Haftada 3 seans 40'ar dakika sizin için yeterli olacak. Peki ağırlık çalışmanın üzerine kardiyo da eklemeli miyim? Daha hızlı kilo verir miyim? Evet. Kardiyo demek yani daha nabzınızın yüksek olduğu, örneğin koşmak, hoplamak, zıplamak, çok çeşitli kardiyo seçenekleri var. İp atlamak mesela. Bunlar biraz daha fazla enerji harcatır. Dolayısıyla daha fazla enerji harcadığınız için yağlarınızı daha hızlı yakabilirsiniz. Ama ağırlık çalışması da hem yağ yakmaya kardiyo kadar hızlı olmasa da fayda sağlar, hem de metabolizmanızı uzun vadede daha da hızlandırır, kas kütlesi sağlar, çerçevenizi çok ciddi değiştirir. Aslında ikisine de ihtiyacınız var. Dolayısıyla yeni başlamış birisinin programında 40 dakika ağırlık çalışmasının üzerine 20 dakikalık hafif tempo koşu gayet iyi bir kombinasyon olacaktır. Bu mükemmel bir program olabilir. Yine başka bir sorunuz nasıl bir program yapacağım olabilir. İşte full body, bütün vücudumu bir günde mi çalışmalıyım, split mi yapmalıyım, kaslarımı bölmeliyim? İnanın bunlarda da çok endişelenecek bir şey yok ama genelde haftada 2, 3 ya da 4 gün çalışıyorsanız daha fazla kası bir arada çalıştırmak iyidir. Mesela 3 gün çalışıyorsanız full body yapmak, 4 gün çalışıyorsanız üst alt, üst alt yapmak daha faydalı olacaktır. Bunların tamamı yine AĞIRSAĞLAM App'te birçok ücretsiz program mevcut. Push pull legs yani itiş çekiş bacak şeklinde ya da haftada 5 gün işte göğüs, omuz, kol diye ayrılmış programlamalar duymuş olabilirsiniz. Açıkçası ben bunları çok fazla önermiyorum. Bunların detayını egzersiz bilimi AĞIRSAĞLAM laboratuvarı videolarımızda zaten anlatıyoruz ama ya tadını çıkaracaksanız istediğinizi yapın. Ama full body 3 gün için, upper lower 4 gün için genelde daha mantıklı bir matematik sizlere sunacaktır. Peki ağırlık çalıştıktan sonra özellikle ilk haftalarınızda vücudunuzda ciddi kas ağrıları olabilir. Bunlar siz antrenman yaparken hissettirmez. Antrenmanı yaparsınız ertesi gün, hatta ondan 48 saat sonra ikinci gün zirve yapabilir. Biz bunlara DOMS ağrısı diyoruz. Hamlık ağrısı diye de halk arasında söyleniyor. Bu endişelenmeniz gereken bir şey değil ve bunu maalesef mutlaka yaşayacaksınız. Yeni başladığınızda antrenmana alışkın olmadığınız için kaslarınızda bilimsel olarak tam sebebi bilinmese de aslında zararlı olmayan bir ağrı hasıl olacaktır. Bu ağrı varken hayatınız biraz kötü gidebilir. Bir de ilk defa yaşadığınızda gerçekten biraz zor da olabilir. Bunu önlemek için yapmanız gereken özel hiçbir şey yok. Sadece çok fazla abartmayın. Örneğin kendinizi müthiş böyle tüketmeye çalışırsanız hemen spora yeni başladık. Bu ağrılar çok daha şiddetli olur. Hafif hafif başlayın. Yani çok fazla set sayısı, çok fazla tekrar yapmak bunları daha fazla artıracaktır. Daha makul ağırlıklar, daha makul, daha basit çalışmalar yaptığınızda bunları daha kolay yönetirsiniz. İlerleyen haftalarda antrenmana düzen oturttuğunuz için artık bunları zaten yaşamamaya ya da çok az yaşamaya başlayacaksınız. Ama bunu yaşadığınızda da panik yapmamak dışında yapabileceğiniz bir şey yok. Yani şu ilacı al, bu supplementi al, şu vitamini al ya da kaslarını esnet. Hayır. Hiçbir faydası olmaz. Siz programınızı uygulamaya devam edin. Bunu geçici bir faktör olarak görün. Peki son olarak antrenmanın ısınması, soğuması, işte kaç ağırlık kullanacağım, ne kadar tekrar yapacağım. Arkadaşlar şöyle bir antrenmana başladığınızı farz edin. Programınız var AĞIRSAĞLAM App'te, orada yazıyor. Videosunu izlediniz, gidip onu yapacaksınız.
Önce genel olarak vücudunuzu birazcık ısıtmanız gerekiyor. Bu ısıtmayı nasıl yaptığınız önemli değil. İsterseniz üstünüze böyle güzel bir hırka giyin, onunla ısıtın. Ama bir 5 dakika kardiyo yapmak bu açıdan faydalı olabilir. Olduğunuz yerde zıplamak bile vücut ısısını yükselttiği için bazı enzimlerimizin daha iyi çalışmasını, dolayısıyla kaslarımızın daha aktif olmasını sağlar. İnanın bunun dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok. Özel bir protokol yapmak zorunda değilsiniz. Eskiden bunlara daha fazla önem veriyordu bilim dünyası, artık bunların bir işe yaramadığı ortaya çıktı. Diyelim ilk yapacağınız hareket squat hareketi. Squat hareketinden önce gözünüze kestirdiğiniz basit bir ağırlıkla o hareketi yapın. Hiçbir ağırlık kullanmadan kendi vücut ağırlığınızla bile bunu yapabilirsiniz. Hatta yapamıyorsanız bir yerden tutunarak bile bunu yapabilirsiniz. Ağırlık çalışmanın ayıbı olmaz arkadaşlar. Ne kadar hafif de olsa ona başlamak gerçek delikanlılıktır. Diyelim 5 kiloyla bir şeyler yaptınız ama tabii 5 kilo yetişkin bir insan için, kadın olsun erkek olsun, her kiloda kolay olacaktır. Daha sonrasında bakın ya bu 5 çok kolay oldu. O zaman ben bir de 8'i deneyeyim, bir de 10'u deneyeyim diye ilerlediğinizde doğru ağırlığı bulacaksınız. Maalesef ezbere ya da yapay zekayla sizin için doğru ağırlığı bilemezsiniz. Çünkü hepimiz günlük hayatta kaslarımızı bir miktar geliştiriyoruz. Bazı insanlar kendi hayat tarzlarından dolayı ilk ağırlık kaldırdıklarında çok yüksek ağırlıklar bile kaldırabiliyorlar. Bu birazcık deneme yanılma. Ama her zaman prensibimiz garanti gördüğünüzde gidin. Bakın bugün yüksek ağırlık çalışmadınız diye size bir şey olmaz. Yarın zaten gelip onun daha da ağırını yapabilirsiniz. AĞIRSAĞLAM app'te zaten bütün antrenmanınızı orada takip edebiliyorsunuz. Bunu 5 kilo yaptım, bunu 10 kilo yaptım diye oraya yazabiliyorsunuz. Ama bugün çok ağır yapmaya çalışırsanız gerçekten o hamlık ağrılarınız da yüksek olacaktır. Ve inanın zannettiğiniz gibi öyle size hemen fayda sağlamayacak. Çünkü ağırlık çalışması bir adaptasyon işidir. Siz alıştıkça vücudunuz o kasları daha da uyarmaya başlar. Sonra kendi setinize başlayacaksınız. Hafif ağırlıkla bir iki ısındınız. Sonra dediniz ki bu benim ağırlığım. Setinize başlıyorsunuz. Diyelim orada size diyor ki programda 3 set yap, 10 tekrar yap. 10 tekrar demek o hareketten 10 tane yap demek. İşte kalktın, oturdun, bundan 10 tekrar yaptığında bir tane setin olmuş oluyor. Sonrasında tabii ki dinleniyorsun. Mesela diyor ki orada 1 dakika dinlen, 3 dakika dinlen, neyse. İlk başlarda bu dinlenme süreleri size sıkıcı gelebilir. Çünkü çok fazla kas hasarınız olmayacak. Çünkü çok yüksek yüklerle çalışamayacaksınız. Siz yine de nefesiniz normale gelene kadar veya kendinizi rahat hissedene kadar dinlenin. Fazla dinlendiniz diye hiçbir şey kaybetmezsiniz. Hızlı tekrar sete girmeye çalışırsanız performansınız düşebilir. İlk başta sorun değil ama ileride bu ciddi bir sorun olacak. O yüzden kendinizi setlere ve set arası dinlenme sürelerine alıştırmaya başlayın. Hareketleri yaparken belli bir kalite sağlamaya çalışmanız yeterlidir. Her şeyi mükemmel hissetmek zorunda değilsiniz ve zaten hissedemeyeceksiniz de. Siz sadece kaldırdığınız ağırlığa bakın. Dışarıdan da şöyle aynadan kendinize bakın. Yapabildim mi? Yapabildim. Sonra devam edin. Siz yapa yapa o iyi olmaya başlayacak ve ağırlıklarınız da siz güven kazandıkça doğal olarak artacak. Doğal olarak o ağırlık artışı gerektiğinde onu zorlamak zaten burada sizin yapmanız gereken yegane şey. Set, tekrar, dinlenme süresi, tükeniş gibi faktörleri ileride daha da iyi anlarsınız. Şimdilik onlara kafayı takmayın ama antrenmanı yaptıktan sonra ne yapacağız? Çok ciddi soruluyor. Bir soğuma protokolüne ihtiyacımız var mı? Hayır. Burada da arkadaşlar bilimsel olarak herhangi bir soğuma protokolünün, esnetme yapmanın ya da kardiyo yapmanın ekstra bir faydası yok. Böyle bir şey yapmak zorunda değiliz. Bazı sporcular, yani koşucular mesela çok yüksek nabza çıktıkları için o nabzı yavaş yavaş düşürmeleri iyidir. Fakat ağırlık çalışması zaten böyle bir çalışma olmadığı için çalışmalarımızı yaptıktan sonra havlumuzu alıp doğrudan banyoya gidebiliriz. Hiç kafanıza takmanız gereken bir faktör de yok. Spordan hemen sonra şunu mu yiyeyim? Spordan hemen sonra soğuk duş mu alayım, sıcak? Hiçbiri hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bunlara kafaya takmanıza gerek yok. Sadece yeni başladığınız için değil, bilimsel olarak ileri seviyede de bunların önemli bir farkı yok. Özel bir durumunuz yoksa. Spor dışı faktörlere gelecek olursak burada da birçok sorunuz olabilir. Ne yiyeceğim, ne içeceğim, hangi supplementler, kaslar uykuda mı gelişiyormuş, bunları duymuş olabilirsiniz. Bunları da hızlı hızlı izah edeceğim ama şunu söylemek istiyorum. Fitness'ın %80'i beslenmedir. Bakın bunlar çok yanlış ifadeler. Bilimsel olarak da geçerli olmayan ifadeler. Beslenme belki o kişiye daha zor, daha kompleks geliyor olabilir. Ama fitness'ın %100'ü spor salonuna gidip ağırlık kaldırmaktır. Ağırlık kaldırmak vücudumuzdaki o değişimi sağlayacak lokomotiftir. Tabii ki sağlıklı beslenmek, uyku, bunları birazdan zaten basit prensiplerini size anlatacağım. Ama siz ağırlık çalıştığınız zaman vücudunuz daha iyi görünmeye başlayacaktır. Fitness hayat tarzından bahsediyorum. İşin kilo alma, kilo verme noktalarında tabii beslenme iyidir. Kas kazanmak için de beslenmede dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Onları anlatacağım. Ama toplumdaki bu yanlış algıyı siz hiç satın almayın. Biz bu kanalda bunların bilimsel izahatlarını çok yapıyoruz ama şimdilik kulağınıza bu çalınsın. Beslenmede ne yapacağız? Ya çok değişik diyetler, çok değişik şeyler var. Ama siz kafanızı çok yormayın. Spor salonuna başlıyor olmanız, dedim ya lokomotif, hayatınızdaki her şeyi düzene koymaya başlayacak. Uykularınız biraz daha ağırlaşacak ve biraz daha uzun uyumaya başlayacaksınız ama rayına oturacak. İştahınız siz fazla yemeye ya da çok az yemeye meyilli olsanız dahi normalize olacak. Zayıf birisi ağırlık çalıştığı için daha iyi yemeye başlayacak. Kilolu ve canı sürekli bir şeyler isteyen birisi ağırlık çalıştığı için kan şekerini daha iyi yönetecek. Bu gerçekten bir hile gibi. Şu anda çok zayıf ya da çok kilolu değilseniz ağırsağlam.com'da vücut kitle indeksinizi hesaplayabilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Orada girip size işte çok zayıf ya da işte obezite seviye 1, seviye 2 diye orada bir bilimsel derecelendirme var. Aşağı linkini koyarım. Ona baktınız, yani orada böyle normal ya da normale yakın, hafif kilolu ya da hafif zayıfsanız çok kafaya bile takmayın. Her şey normalize olacak. Şimdilik siz spor hayat tarzını benimsemeye bakın. Ama çok zayıf ya da çok kiloluysanız bir diyetisyene ya da bir diyet programına da ihtiyacınız olabilir. Biz de profesyonel diyetisyenimiz, iyi eğitimli bir diyetisyenimizle bu işi sağlıyoruz, bu hizmeti. Ama gidip başka bir diyetisyenden de böyle bir servis alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dikkat etmeniz gereken şeyleri şöyle madde madde geçelim. 1. Spor saatiniz gibi öğünlerinizin de bir saati olsun. Yani siz çok savruluyorsanız, sabah kalkıp saatlerce bir şey yemiyorsanız veya gün içerisinde sürekli bir oradan bir buradan bir şeyler tüketiyorsanız bunları normalize edin. Yani kahvaltınızın, öğle yemeğinizin ya da akşam yemeğinizin, her neyse bunlara çok girmiyorum. Belki günde bir öğün bile yeseniz bunun bir saati olması o biyolojik ritminizi oturtur. İşin %80'i 90'ı da bu kadar basit zaten. Hiç öyle süper besin, diyet besini, yok kinoaymış, yok glutensizmiş. İnanın bunların hepsi safsata. Böyle şeylere ihtiyacınız yok. Bulgur, mercimek, pirinç, makarna, inanın bunlar harika sporcu yemekleridir. Burada çok detaya girmek istemiyorum ama beslenme birimini birazcık incelediğiniz zaman burada çok fazla hile hurda döndüğünü anlayacaksınız. Organik beslenme, doğal beslenme, bir sürü safsatayı insanları korkutarak pompalamaya çalışıyorlar. Ben bunun üzerine çok çalışmış birisi olarak söylüyorum. Boşuna para kaptırmayın. Anadolu'nun klasik bulguru, mercimeği yemin ederim harika besinler. Zaten şuradan aklınıza gelsin ya, bu bütün vücut geliştirmeciler o kadar para kazansalar dahi tavukla pilav yiyorlar. Yok neymiş, tavukta hormonlar varmış falan. İnanın bunu söyleyen insanları hayatınızdan çıkarmak, Için doğru bir adım olur. Ha, ne yapabilirsiniz? Bence 14 gün boyunca ücretsiz bir kalori takip uygulamasını indirin. Paranız varsa prosunu da alın da hani ben tamamen ücretsize göre söylüyorum. Yediğinizi, yaptığınızı bir oraya bir kaydedin. Bakın hiçbir şey değiştirmediniz hala. Gerekirse hamur işini bilmem ne yemeye devam edin. Sadece onları kaydedin. Fotoğrafını çekin, günlük özetinizi oraya çıkarın. 14 gün boyunca bunu yapın. Bu size sizin normalinizin ne olduğunu söyleyecek. Siz normalin ne olduğunu anladıktan sonra orada karbonhidrat, protein, yağ gibi şeyler göreceksiniz. Bunlar makro besinlerdir. Kalori, malori bunları birazcık anlamaya başlarsınız. Mesela ağırsağlam.com'da gittiğinizde hemen ücretsiz bir şekilde kalorinizi ve makrolarınızı bilimsel olarak gayet profesyonellerin yaptığı gibi hesaplayabilirsiniz. Hedef kalori oluşturabilirsiniz. Sonra bu kalori takip uygulamalarında da onların matematikleri bizim kadar iyi değil. Ama onların takip için gündelik kullanıyorsunuz. Bizde sadece ilk hesaplamayı yapıyorsunuz ücretsiz. Günlük bunları kullandığınızda hangi besinlerin sizin sürecinize zarar verdiğini, hangilerinin de iyi olduğunu zaten öğreneceksiniz. Sonrasında ufak tefek değişikliklerle bunları yapmanız yeterlidir. Yani çok büyük adımlar atmanıza gerek yok. İnanın bu basit şeyleri yapmanız yeterli. Hatta ben size kendimden söyleyeyim. Ben yani insanlar benim vücudumu falan bazen beğenmiyorlar internette de ben sadece steroid kullanmıyorum. Çünkü ihtiyacım yok antrenör olarak ya da sporcu olarak. Ben Türkiye şampiyonuyum. Uluslararası tanınan bir isimim ve ben hayatım boyunca hiç böyle diyette fantastik şeyler yapmadım. Evde ne pişiyorsa annem, eşim, kendim, üniversitede ne pişiriyorsam onları yedim. Herhalde kimse de benim yağlı olduğumu falan söylemez yani en azından. Artık görselden kalori çıkaran uygulamalar da olduğu için kalori makro takibi olayı çok kolaylaştı ama yine de size rehber olması açısından buradaki görsele de bakabilirsiniz. Herhangi bir yerde, evde, yemekhanede, otelde bir tabağınıza bir şey alırken bu görsele benzer tabaklar oluşturmaya çalışmanız size faydalı olacaktır. Yani hiç kafa yormasanız bile sadece bu görsele bakarak kendiniz için doğru bir çalışma yapabilirsiniz. Yine şöyle bir alışveriş listesi olsun diye bir liste yazıyorum size. Hemen okuyayım. Yulaf, yumurta, zeytin. Biz diyet programları verirken de bol bol bunlardan öneriyoruz. Yulaf gayet iyi bir karbonhidrat kaynağı, hem de sizi tok tutar. Yumurta çok iyi bir protein kaynağı, zeytin de çok iyi bir yağ kaynağı. Kahvaltı seviyorsanız bunları tüketin. Karbonhidrat olarak da tabii ki bakliyatlar, örneğin barbunya, mercimek, nohut mükemmeldir çünkü çok yüksek proteinleri de var. Ya bunlar gerçekten mucizevi besinler. Sadece uzak diyarlardan gelmediği ve pahalı olmadığı için insanlar kıymet vermiyor. Ama doğrudan sadece protein içermeyen karbonhidrat kaynağı olarak da pirinç sporcuların tercihi ve patates, özellikle de kilo probleminiz varsa sizi tok tutması açısından haşlanmış veya fırınlanmış patates mükemmel bir tercih. Protein kaynağı olarak da tavuk harika bir protein kaynağı. Et çeşitleri, kıyma veya somon, biraz daha yağlı balık seviyorsanız tüketebilirsiniz. Atıştırmada ara öğünde çeşitli sebzeler, meyveler kesinlikle tavsiye ederiz. Bazı sahte uzman, hatta bana kalırsa ruh hastalarıyla tanışabilirsiniz. Yok onu yeme bunu yeme falan. Bunları kesinlikle sağlıklı bir şekilde tüketebilirsiniz. Süt, yoğurt, protein tozu da çok iyi ara öğünlerdir. Alın size beslenmede ne yiyecekleriniz. Protein tozu dedik, supplementleri de merak edeceksiniz. Bunlarda da büyülü hiçbir şey yok. Protein tozu dediğimiz zaten peynirden farksız. Peynirin sadece protein kısmı izole edilerek size sunuluyor. Kesinlikle çok sağlıklı, kesinlikle çok iyi bir protein kaynağı. Artık bu konudaki efsanelerin de ölmesi gerekiyor ama maalesef bazen TV Şarlatanları çıkarıp bunları insanlara kötüleyebiliyorlar. Bizim bu noktada tabii ki sponsorluklarımız var ve gururla örneğin Protein Ocean'dan AĞIRSAĞLAM kodunu kullanarak protein almanızı tavsiye ederim. Gerçekten arkasına inanıyorum. Evime sokuyorum. Anama, babama, kardeşime, çocuğuma da yediriyorum. Ama inanın supplementlere de öyle çok kafayı takmak zorunda değiliz. Bunlar ne mucizevi ne de öyle zararlı şeyler. Supplement konusunda da çok detaylı videolarımız var ama biz harika bir rehber oluşturduk. Web sitemize gidin, supplement testimizi çözün. Kendi bilgilerinizi oraya girdiğiniz zaman çok basit bir şekilde 2 dakika içerisinde isterseniz minimalist, daha basit ve önemli şeyler, isterseniz daha kapsamlı her türlü vitamin, mineral, hayatınızdaki her şeyi optimize etmek için vitaminleri, mineralleri, supplementleri, protein tozlarını hepsini sizlere öneriyor. Şunu al, şunu alma, bu kadar miktar al, bu kadar alma. Dolayısıyla o testi çözmeniz her şeyi anlamak için yeterlidir. Protein Ocean'dan da alışveriş yapabilirsiniz. AĞIRSAĞLAM kodunu kullandığınızda ekstra indirim sağlayacaktır. Ama inanın yani bunlara kafayı takmalı mısınız? Hayır. Sadece testi çözün. Bakın belki hayatınızda bir fayda sağlıyorsa, kolaylaştırıyorsa o zaman alabilirsiniz. Vücut geliştirmeye ve fitness'a giriş için bilmeniz gerekenler bunlar da arkadaşlar. Tekrar harika bir karar verdiğinizi size vurgulamak isterim. İnanın gelecekte bundan dolayı çok memnun olacaksınız. Burada anlattıklarımın %50'sini 60'ını bile düzene koyabilirsiniz. Hayatınızda ciddi değişimler olacak. Çevrenizdeki insanlar da bunu size söyleyecekler. Ama bir yerden sonra artık siz tabii tatmin olmayacak, daha fazlasını isteyeceksiniz. Onun için de gerekenleri bu videodan sonra bunun ikinci kısmı gibi daha orta ve ileri seviyeleri hedef alan bir daha bilimsel teknikleri ve tüyoları anlatan videoda anlatıyorum. Bu videodan sonra belki ona geçebilirsiniz. Ama her şeye rağmen işin tadını aldığınız için size bunlar yetmemeye başlayacak. Kendinizi geliştirmek için her zaman Ağırsağlam'da bilimsel tüyoları bulabileceksiniz. AĞIRSAĞLAM gerçekten benim gördüğüm dünyadaki pratik olarak en basit anlatan, en bilimsel harika bir fitness kanalı. AĞIRSAĞLAM app ücretsiz, reklamsız, harika kasa tıkla hareketler gelsin, ücretsiz programlar. Supplement testi tıkla hemen bilgilerini gir, ihtiyacın olanları al. Şunlar bile sizin hayatınızda çok ciddi katkılar sağlayacaktır arkadaşlar. Başka sorunuz varsa yorumlarda sizlere yardımcı olmaktan da memnuniyet duyarım. Görüşmek üzere.